Hayat bazen hani yüzümüze bir kapı çarpar gibi gelir. Bir hastalık haberi, işten çıkarılma, bir salgın, bazen de ne olduğunu bile anlamadığımız kişisel bir dönüm noktası. Paylaştığın kaynaklar işte tam da bu sarsıcı anlara bambaşka bir gözle bakmayı öneriyor. Onları bir ceza ya da bir son olarak değil de bir maceraya çağrı olarak görmeyi. Bugün e, psikoterapist Doktor Ümit Akçakaya'nın anlatımlarından yola çıkarak bu bakış açısını biraz mercek altına alacağız. Amacımız kriz anlarında o hepimizin sığındığı kurban rolünden çıkıp kendi hikayenin kahramanı olmanın yollarını keşfetmek için sana bir harita sunmak.
Ve bu harita aslında hani binlerce yıllık kadim bir bilgeliğe dayanıyor. Bugün konuşacağımız şeyler Joseph Campbell'ın Kahramanın Yolculuğu adını verdiği o meşhur yapı var ya, dünyanın dört bir yanındaki mitlerde, masallarda, hatta modern sinemada bile karşımıza çıkan evrensel bir yapı bu. Bir de buna Carl Gustav Jung'un derinlik psikolojisini ekleyeceğiz. Yani Akçakaya aslında ne yapıyor? Bu iki devasa haritayı alıyor. Campbell'ın mitolojik yolculuğunu ve Jung'un psikolojisini ve bunları bizim için tek, modern ve anlaşılır bir rehberde birleştiriyor.
O zaman en temelden başlayalım. Yani kriz anının tam ortasından. Akçakaya'nın vurguladığı gibi o kapı yüzümüze çarpınca önümüzde iki yol beliriyor. Biri sanırım hepimizin içgüdüsel olarak ilk saptığı yol, kurban rolü. Bu roldeyken ilk tepkimiz genelde inkar oluyor, değil mi? Hayır, bu benim başıma gelemez diyoruz. Sonra hemen bir suçlu arıyoruz. Pandemiyi hatırla, lanet olası Çinliler neden böyle yaptı gibi öfke dolu sesler yükseliyordu.
Hı hı.
En sonunda da bir kurtarıcı bekliyoruz. Birisi aşıyı bulsun da her şey bir anda düzelsin. Bu aslında değişime direnen ve o bildik, güvenli konfor alanını korumaya çalışan egomuzun sesi.
Tam olarak bu. Ego, belirsizlikten nefret eder ve kontrolü kaybetmekten ölesiye korkar. Kurban rolü, sorumluluğu dışarıya atarak egoya geçici bir rahatlama sağlar. Ama bir de ikinci yol var. O da kahraman rolünü üstlenmek.
Kahraman rolü.
Evet, kahraman, sorumluluğu dışarıya atmak yerine kendine döner. Suçlamak yerine kendine şu can alıcı soruyu sorar. Bu olay bana ne anlatmaya çalışıyor? Hayatımda neyi değiştirmem, neyi fark etmem gerekiyor? İşte bu, krizi bir gelişim ve dönüşüm fırsatı olarak görmektir.
Ama bir saniye, bu kulağa biraz sert gelmiyor mu? Yani insan işini yeni kaybetmiş, bir sağlık sorunuyla boğuşuyor ya da bir ayrılık acısı çekiyor. O anki acının ve kaosun içinde birine dur bakalım bu sana ne öğretmeye çalışıyor demek, bu kahramanlık beklentisi kişiye biraz haksızlık gibi gelmiyor mu? İnsan o anda sadece acı çekiyor yani.
Çok haklı bir nokta ve bu ayrım çok önemli. Bu, acını yaşama, hemen kahraman ol demek değil.
Aksine acıyı, yası, öfkeyi sonuna kadar yaşamak sürecin bir parçası. Kahraman olmak, duyguları bastırmak anlamına gelmiyor ki. Kahramanlık, o duyguların içinde boğulup kalmak yerine, o duygular dindikten sonra enkazın altından başını çıkarıp, peki şimdi ne olacak sorusunu sorma cesaretini gösterebilmektir.
Anladım.
Akçakaya'nın kaynaklarda paylaştığı o meşhur Stoacı duayı hatırlatıyor bu durum. Tanrım, değiştirebileceğim şeyler için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyler için metanet ve ikisi arasındaki farkı anlamak için akıl ver. Kurban, metanet kısmında takılıp kalır. Kahraman ise aklını kullanarak cesaret göstermesi gereken alanı bulmaya çalışır. Bu bir anda olan bir şey değil, bir süreç.
Anladım. Yani acıyı yok saymak değil, acının seni tanımlamasına izin vermemek. Peki bu kahraman olma fikri? Kulağa biraz destansı geliyor. Sanki sadece filmlerde olur gibi. Gündelik hayattaki bir insanın, mesela bizim, senin benim kahraman olmamız ne anlama geliyor? Sanırım Joseph Campbell'ın keşfettiği şey tam da bu, değil mi?
Kesinlikle. Campbell'ın yaptığı şey devrim niteliğinde. Adam dünyanın dört bir yanındaki mitleri, efsaneleri, dinleri incelemiş ve fark etmiş ki kültürden, zamandan, coğrafyadan bağımsız olarak bütün bu hikayeler temelde aynı yapıyı anlatıyor. Buna monomit diyor. Yani tek evrensel mit. Ve bu hikaye sadece eski masallarda değil, bizim kolektif bilinç dışımızda da kodlu. Bu yüzden Yüzüklerin Efendisi'ni, Star Wars'u, Matrix'i izlerken bu kadar derinden etkileniyoruz. Çünkü onlar Frodo'nun, Luke Skywalker'ın ya da Neo'nun değil, aslında hepimizin içsel yolculuğunun hikayesi.
O zaman bu evrensel yolculuğun aşamaları neler? Bizi o sıradan hayattan alıp kahramana dönüştüren adımlar neler?
Campbell'ın haritasında üç ana aşama var. İlki yola çıkış. Kahraman sıradan konforlu dünyasında yaşarken beklenmedik bir maceraya çağrı alır. Bu, o bahsettiğimiz kriz anıdır. Genellikle başta bu çağrıyı reddeder. Frodo yüzüğü Shire'dan çıkarmak istemez, Neo kırmızı hapı almaktan çekinir. Çünkü bu konfor alanını terk etmek demektir. Ama bir noktada yola çıkmak zorunda kalır.
İkinci aşama en çetrefilli olanıdır herhalde.
Evet. İkinci ve en önemli aşama erginleşme. Burada bilinmeyene doğru bir yolculuk başlar. Hani masallardaki o karanlık orman, ejderhanın inine girmek veya balinanın karnı gibi metaforlar var ya, onlar aslında kişinin kendi içine, kendi bilinç dışına yaptığı yolculuğu simgeler. Burada ejderhalar, devler, cadılar gibi figürlerle savaşır. İşte bu figürler kahramanın kendi içsel korkuları, bastırdığı karanlık yönleri ve yüzleşmekten kaçtığı kompleksleridir.
Bir dakika, yani o savaştığı canavarlar aslında kendi içindeki canavarlar. Bu çok güçlü bir fikir.
Tam olarak öyle.
Ve son aşamada dönüş. Bu zorlu mücadeleden sonra kahraman artık eskisi gibi değildir. Değişmiş, dönüşmüş ve bir ödül ile geri dönmüştür. Bu ödül çoğu zaman bir hazine sandığı ya da prenses değil. Bilgelik, yeni bir bakış açısı, kendi potansiyelini keşfetmiş olmanın getirdiği bütünlük hissidir. Artık eski dünyasına döner ama o dünyaya yeni gözlerle bakar.
Akçakaya'nın bu yolculuğun dışarıda değil de tamamen içimizde geçtiğini anlatmak için kullandığı bir metafor var ki bence bu konuyu zihnimizde kalıcı hale getirecek. Çarşı metaforu. Düşün ki kişiliğimiz bir dükkan. Bu dükkanın bir vitrini var. Bu vitrin toplumda taktığımız sosyal maskemiz, yani Jung'un persona adını verdiği arketip, iyi bir anne, başarılı bir profesyonel, komik bir arkadaş, hepsi bizim özenle düzenlediğimiz, insanlığın görmesini istediğimiz vitrinimiz.
Dükkanın içine girdiğimizde ise bilinçli zihnimizle yani egoyla karşılaşırız. Bu, farkında olduğumuz, bildiğimizi sandığımız alanımızdır. O günün muhasebesini yaptığımız, planlar kurduğumuz, kendimizle konuştuğumuz yer burası. Ama bu metaforun asıl kilitlendiği yer, dükkanın arkasındaki o karanlık, tozlu, örümcek ağlarıyla kaplı depo.
Evet, işte burası en kritik yer. Depo. Bizim bilinç dışımız. Bastırdığımız bütün korkular, çocukluk travmaları, kendimize bile itiraf edemediğimiz kıskançlıklar, öfkeler, hepsi o depoda saklı. Ama sadece kötü şeyler yok. Aynı zamanda keşfedilmemiş potansiyelimiz, gizli kalmış yeteneklerimiz, yaratıcılığımız da o karanlık depoda bir hazine gibi bekliyor. Bu inanılmaz bir metafor. Düşünüyorum da benim vitrinimde ne kadar çok şey var. Ama depoya inme fikri hem heyecan verici hem de biraz korkutucu. Çoğumuzun kaçtığı şey de bu sanırım.
Kesinlikle. İşte kahramanın yolculuğundaki o karanlık orman veya mağara aslında bu depodur. Yüzleşilen o ejderhalar ve canavarlarsa Jung'un gölge adını verdiği o meşhur arketip. Yani kendimize yakıştıramadığımız, reddettiğimiz, bastırdığımız o karanlık tarafımızdır.
Bir dakika, depoda hem korkularımız hem de potansiyelimiz var dedin. Bu ikisi nasıl aynı yerde olabilir? Yani hazine ile ejderha aynı sandıkta mı saklanıyor?
Mükemmel bir soru. Jung'a göre tam olarak öyle. Mitolojide hazineler neden hep ejderhalar tarafından korunur? Çünkü en büyük potansiyelimiz genellikle en büyük korkumuzun arkasında saklıdır. Topluluk önünde konuşma potansiyeli olan birinin en büyük korkusu rezil olmaktır. Derin bir ilişki kurma potansiyeli olan birinin en büyük korkusu reddedilmektir. O ejderhayla yani korkuyla yüzleşme cesaretini göstermeden o hazineye yani potansiyele ulaşamazsın. Akçakaya tam bu noktada Jung'un o meşhur sözünü hatırlatıyor. Siz bilinç dışını bilince çıkarana kadar o sizin hayatınızı yönetecek ve siz buna kader diyeceksiniz.
Vay canına.
Krizler bizi o depoya inmeye zorlayan birer el feneri gibidir. Ya o feneri alıp depoya inersin ya da depodan gelen garip seslerle kaderim buymuş diyerek yaşamaya devam edersin.
Bu Jung'un anlattıkları bana inanılmaz bir şekilde başka bir geleneği hatırlattı. Kaynaklarda da bu bağlantıdan bahsediliyor. Jung'un Batı psikolojisindeki bu kavramları aslında Doğu'nun kadim bilgeliğiyle, özellikle tasavvufla inanılmaz derecede örtüşüyor. Sanki aynı dağın zirvesine farklı patikalardan tırmanıyorlar gibi.
Evet, bu bağlantı gerçekten büyüleyici. Bu sadece bir kelime oyunu değil. Düşünsene, bir yirminci yüzyıl İsviçre'sinde bir psikiyatrist, diğeri yüzlerce yıl önce Endülüs'te yaşamış İbnül Arabi gibi bir mutasavvuf. Ve ikisi de insan ruhunun aynı karanlık köşesine, aynı temel dinamiğine işaret ediyor. Doktor Akçakaya'nın da işaret ettiği gibi Jung'un gölge arketipi, tasavvuftaki terbiye edilmesi ve tanınması gereken nefs ile neredeyse birebir aynı anlama geliyor. İkisi de yok edilmesi gereken bir düşman değil, anlaşılması ve yönetilmesi gereken içsel bir güç.
Peki ya yolculuğun amacı? Orada da bir paralellik var mı?
Hem de nasıl? Yolculuğun nihai hedefi olan Jungcu bireyleşme süreci. Yani kişinin tüm potansiyelini gerçekleştirdiği, aydınlık ve karanlık yanlarını bütünleştirdiği o süreç. Tasavvuftaki insanı kamil, yani olgun, kamil insan olma yolculuğuyla birebir paralel. Her iki gelenek de temelde aynı şeyi söylüyor. Gerçek uyanış dışarıda bir kurtarıcı aramakla, vitrini parlatmakla değil, içe dönerek kendini bilmekle mümkündür. Men arefe nefsehu fekal arefe rabbehu. Kendini bilen Rabbini bilir. Yani anahtar o depoya inmekte.
O zaman bu da bizi yolculuğun nihai amacına getiriyor. O vitrini pırıl pırıl yapmak, yani toplumun gözünde iyi bir insan olmak değil, Akçakaya'nın aktardığı gibi amaç bütün bir insan olmak. Bu ikisi arasındaki fark çok önemli sanırım. Biz hep iyi olmaya şartlandırılıyoruz.
Çok önemli. İyi olmaya çalışmak çoğu zaman gölgemizi, yani kötü olarak etiketlediğimiz yanlarımızı daha da derine, depoya itmektir. Öfkesini, kıskançlığını, hırsını bastıran iyi bir insan aslında bölünmüş bir insandır. Ve o bastırılan enerji bir gün mutlaka bir yerden patlak verir. Bir hastalık, bir öfke patlaması ya da bir depresyon olarak. Bütün olmaksa o depoya inip, evet ben aynı zamanda öfkeli, kıskanç ve hırslı biriyim deme cesaretini göstermektir.
Bu yanlarını kabul edip onlarla yüzleşip onları dönüştürmektir. Öfkeni yaratıcı bir güçe, hırsını bir projeyi bitirme azmine dönüştürebilirsin. Bütün olmak, karanlığı yok etmek değil, karanlığı ışığa entegre etmektir.
Ve sanırım krizler bu entegrasyon için en güçlü katalizörler. Çünkü konfor alanımızdayken depoya inmek için bir nedenimiz olmuyor. Her şey yolunda gidiyor. Ne zaman ki bir sarsıntı yaşıyoruz, işte o zaman o deponun kapısı gıcırdayarak aralanıyor.
Tam da bu. Ve Jung'un o muhteşem sözüyle konuyu toparlayabiliriz. Dışa bakanlar düş kurar, içe bakanlar uyanış yaşar. Krizler bizi zorla da olsa içimize bakmaya ve bu uyanışı yaşamaya iten, bazen acımasız ama her zaman dürüst fırsatlardır. Onları bir kurban gibi pasifçe karşılamak yerine bir kahraman gibi aktifçe kucakladığımızda sadece o anki sorunu çözmekle kalmaz, aynı zamanda daha bütün, daha bilge ve potansiyelini gerçekleştirmiş bir birey olarak adeta yeniden doğarız.
Gördüğün gibi paylaştığın bu kaynaklar hayatındaki zorlukları birer engel olarak değil, kendi kahramanlık öykünü yazman için birer davetiye olarak görmeni öneriyor. Her kriz, her sancı aslında seni kendi içindeki o karanlık depoya inmeye ve orada saklı olan hazineleri, yani kendi bütünlüğünü keşfetmeye çağırıyor.
Ve Doktor Akçakaya bu yolculuğun ne kadar bireysel olduğunun altını çiziyor. Herkesin deposu, herkesin ejderhası kendine özel. Bu çok doğru. Ama ben de sana son bir düşünce bırakmak istiyorum. Peki ya şu an hep birlikte yaşadığımız toplumsal, ekonomik veya ekolojik krizler? Belki de bu sadece bireyler için değil, insanlık olarak hepimiz için kolektif bir kahramanın yolculuğuna çağrıdır. Sadece bireylerin değil, toplumların, ulusların hatta tüm insanlığın da bir vitrini, bir egosu ve karanlık bir deposu var. Kolektif gölgelerimiz var. Acaba şu an yaşadığımız bu büyük krizler, toplum olarak hangi ortak gölgemizle yüzleşmemiz ve hep birlikte hangi maceraya atılmamız gerektiğinin bir işareti olabilir? Bu soru üzerine biraz düşünmeye değer.